Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd alemleri yaratan Allah'a, salat ve selam onun Resulüne, pak ehli beytine, seçkin ashabına ve siz değerli kardeşlerimizin üzerine olsun inşallah. Bugün siyer sohbetlerimizin inşallah üçüncüsünü yapacağız. Ee, bu haftaki konumuz inşallah Peygamber Efendimizin mübarek soyu olacaktır. Ee, şimdi e, bildiğiniz üzere Araplar soya çok çok değer verirdi. Ee, bugün bizler hatta geçmişteki insanlarımız yani en fazla üç dört dedemizi biliriz. Fakat Peygamber Efendimizin biz yirmi göbek dedesini biliyoruz. Yani bu da Arapların e, atalarına ne kadar değer verdiklerini, bunun, bunu ne kadar önemsediklerini biliyoruz. Şimdi e, Peygamber Efendimizin Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'den geldiğini biliyoruz. Fakat sırasıyla yirmi tane dedesini biliyoruz. Bunlar sırasıyla en büyük bildiğimiz dedesi Adnan, Maat, Nizar, Mudar, İlyas, Mudrike, Huzeyme, Kinane, Nadr, Malik, Kureyş ya da Fihr deniyor. Galip, Lüey, Kab, Mürre, Kilab, Kusay, Abdülmenaf, Haşim, Abdülmuttalip, Şeybe ya da dedesi ve babası Abdullah. İnşallah e, hepsini değil fakat son dört dedesini işleyeceğiz. E, <clears throat> şimdi Peygamber Efendimizin dör, dördüncü kuşak dedesi Kusay. E, Kusay Darun Nedve'yi kuran adamdır. Yani Darun Nedve'yi kuran Peygamber Efendimizin dördüncü dedesi Kusay'dır. Dördüncü kuşak dedesi. Bazı vazifeleri var Kusay, Kusay'ın. E, Mekke'nin iradesi, Kabe'nin perdedarlığı, hacıların su ihtiyacının karşılanması, hacıların ağırlanması ve savaşa giderken bayrak dikme, bir de Mekke'de meclisin idaresi vazifelerini yürütmektir. Ee, Kusay'ın da dört tane oğlu vardır. Ee, birincisi Abdülmenaf, yani Peygamber Efendimizin üçüncü kuşak dedesi. Büyük oğlu Abdüddar, e, diğeri de Abdüluzza ve Abdülkusay. Bu e, dördü de Peygamber Efendimizin dördüncü kuşak dedesinin oğullarıdır. Burada ilginç bir nokta var. Ee, normalde Kusay'dan sonra Abdut, Abdüddar'ın yani Kusay'ın büyük oğlunun Mekke'nin lideri ve aşiretlerinin lideri olması gerekirken aşiretin büyük çoğunluğu Abdülmenaf'tan yana tavır alıyor ve Abdülmenaf Mekke'nin lideri oluyor ve aşiretin lideri oluyor. Bu da Peygamber Efendimizin üçüncü kuşak dedesidir. Ee, bundan dolayı ben baktım Bazı sorunlar çıkmış orada. Tabii bu normal bir şey. Fakat normal olmayan bir şey var. Gerçekten bu sorun günümüzde halen devam ediyor. Peygamber Efendimiz peygamberliğini ilan ettiğinde o zaman Mekke'nin lideri olması beklenen Abduttar'ın soyundan gelenler Peygamber Efendimiz'e iman etmiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Aradan neredeyse yüz yıl gibi bir süre geçmiş. yüz yıl önceki mesele, yani üç kuşak önceki meseleden dolayı Peygamber Efendimiz'e iman etmeyen bazı akrabalar var. Yani bu gerçekten çok ilginçtir. Yani Mekke'de farklı farklı kabileler, farklı farklı aşiretler var. Sizin aşiretinizden bir kişi çıkıyor. Emin dediğiniz, güvendiğiniz bir insan peygamberliğini ilan ediyor ve siz ona iman etmiyorsunuz. Neden? İşte üç kuşak önce benim dedem Mekke'nin lideri olması gerekiyordu ama benim dedem olmamış, senin deden olmuş. Yani burada akraba ilişkilerindeki hassas dengeyi görebiliyoruz gerçekten. Özellikle dava sahibi bir Müslümanın akraba ilişkilerini muhakkak iyi gözetmesi ve bu konuda ince eleyip sık dokuması gerekiyor. Bugün baktığımız zaman bazen böyle gençler İslam'la şerefleniyor. Bakıyorsun işte delalette olan bir genç, Allah onu İslam'la şereflendiriyor, namaz kılıyor, salih ameller işliyor, dava sahibi bir Müslüman oluyor. Fakat şeytan boş durmuyor. Şeytan bakıyor ki bu dava sahibi tatlı dilli güler yüzlü bir Müslüman. E, tatlı dilli güler yüzlü dava sahibi bilinçli bir Müslüman ilk yapacağı iş nedir? Tebliğ. Tebliğ ilk kime yapılır? E, siyerden öğreniyoruz. Tebliğ ilk akrabalara, yakınlara yapılır. Şeytan burada devreye giriyor. İnsanların akrabalarıyla aralarını bozmak için şeytanın ilk hilelerinden biridir. Bak amcana bak, dayına bak, teyzene bak, halına bak, kuzenlerine ne biçim namaz kılıyorlar. Onlar senin gibiler mi? Bak sen ne güzel namaz kılıyorsun. Sen işte sen Müslüman senin gibi olmalı. Onlar ne biçim Müslüman? Bunu yaparak o Müslümanı ailesinden, akrabalarından uzaklaştırmak için elinden geleni yapıyor. Çünkü şeytan istiyor ki o kişinin bulduğu hidayet, bulduğu hak yola başkaları girmesin. Çünkü bir insanın kendi akrabasını etkilemesi bir yabancıya göre çok daha kolaydır. E, siyerde görüyoruz bugün Peygamber Efendimiz'e nübüvvet geldiği zaman ilk yaptığı, tebliğ yaptığı kişiler kimdir? Aile efradıdır, akrabalarıdır. E bugün biz Müslümanlar için de böyle geçerli değil mi? Bu yüzden Müslümanın tatlı dilli olması gerekiyor. Akrabalarını kesinlikle akrabalarına karşı kibirli olmaması ve onlara tatlı dille hitap etmesi, kusurlarını görmemez, görmezden gelmesi, varsa kusurlarını söylemesi gerekiyorsa bunu tatlı dille söylemesi gerekiyor. Bugün e, İslam tarihinde bilirsiniz e, Neydi Osmanlı, hayır, Osmanlı diyorum. Abbasi halifelerinden Harun Reşit aslında çok salih bir e, halifeydi. Fakat bazı günahları da vardı onun. Bir gün bir Müslüman Harun Reşit'in yanına gidiyor ve ona sert bir dille eleştiriyor onu. Ve onun günahlarını yüzüne vuruyor. Harun Reşit diyor ki ne diyor sen diyor Musa'dan hayırlısın ne de ben Firavun'dan kötüyüm. Diline dikkat et diyor. E bugün bizim bunu örnek almamız lazım. Yani biz Hazreti Musa'dan daha hayırlı değiliz. Bizim tebliğ yaptığımız akrabalarımız da Firavun'dan daha kötü değil. Bu yüzden akraba konusunda, sıla-i rahim konusunda muhakkak ince, tatlı bir dile sahip olmamız lazım ve muhakkak kibirden uzak durmamız lazım. Yani benim cemaatimden değiller, benim grubumdan, benim tayfamdan benim gibi düşünmüyorlar diye onlara tepeden bakmak, onlara sert ve sivri bir dil kullanmak kesinlikle İslam'ın yolu değildir. İslami bir yol değildir. Ee, bir sonraki dedesi Peygamber Efendimizin ikinci kuşak dedesi, pardon Abdülmenaf üçüncü kuşak dedesi, onun da dört oğlu vardır. Birincisi Haşim. Haşim biliyorsunuz Peygamber Efendimizin kabilesinde de ailesinde Haşimiler denilir. Peygamber Efendimizin ikinci kuşak dedesidir. Abdül e, Şem, Şems, Muttalip, Neffel. E, şimdi Haşim e, Mekke'de çok cömertliğiyle bilinen bir insan. Ve Haşim'in döneminde Mekke'de kıtlık oluyor. Kıtlık olunca e, Haşim e, elindeki bütün buğdayları ekmek yaptırıp Mekkelilere dağıttığı söylenir. Ve kuzularını, hayvanlarını kestirip şey yapıyor. E, Mekkelilere dağıtıyor. Onu Mekkeliler herkes tarihe cömertliğiyle geçmiş olduğunu söylüyorlar. E, Haşim Yesribli yani Medineli Selma binti Amr ile evlenir. Selma binti Amr e, Yesribli Neccar oğullarındandır. Neccar oğulları ise Medine'ye Yemen'den göç etmişlerdir. Yani aslında Peygamber Efendimizin dayıları Yemenli olsalar, Medineli olsalar da onlar da aslen oraya Yemen'den göç, göç etmişlerdir. Belki de Yemen'in bu izzetli ve bu kadar şerefli olması ondan geliyordur. Peygamberimizin dayıları olması hasebiyle. Ee, Mekke Ticaret ile geçinirdi. Fakat Mekke içine kapanıktı. Mekke'yi uluslararası ticaretin merkezi yapan Peygamber Efendimizin ikinci kuşak dedesi Haşim'dir. Yani Mekke o zaman çok fazla dışa bağlı değildi. Dış, dıştan böyle büyük kervanlar gidip gelmiyorlardı. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi de hem görüşme yok hem de yol güvenliğidir, şudur budur. Bu yüzden daha böyle küçük bir ticaret merkeziyken ikinci kuşak dedesi Peygamber Efendimiz Haşim Bizans, İran ve Yemen ile görüşerek ticaretin güvenliğini sağlıyor. Ticaret için en büyük sıkıntı güvendir. Güven oluşunca tabii ki ticarette artıyor. Bir de Haşim'in bir özelliği daha var. Haşim Gazze'de vefat ediyor. Haşim'in de dayı tarafı Gazze'li ve Haşim yaz dönemlerinde sürekli Gazze'ye gidermiş. Gazze'de e, mezarına anıt bir cami yapılıyor. Ve bu cami bir e, Osmanlı döneminde, Abdülmecit döneminde tekrar restore ediliyor. Yaklaşık yüz elli yıl önce. Ve en son o Abdülmecit'in yaptırdığı camiymiş. E, yedi Ekim e, Gazze Savaşı başladığında İsrail o camiyi de bombalıyor. Şimdi Haşim'in oğlu Abdülmuttalip, yani Peygamber Efendimizin dedesi, birinci kuşak dedesi. Asıl ismi Şeybe'dir. sekiz yaşındayken Medine'den Mekke'ye getiriliyor. Mekkeliler onu ilk başta amcası Muttalib'in kölesi zannediyor ve ona Abdülmuttalip deniliyor. Abdülmuttalip Peygamber Efendimizin Darun Nedve'de sürekli kendi koltuğuna oturturdu. Daha sonra Abdülmuttalip Mekke'nin lideri oluyor ve e, bu yüzden Peygamber Efendimiz normalde Abdülmuttalip kimsenin kendi koltuğuna oturmasına izin vermiyor. Yani e, sert mizaçlı bir insan, kolay kolay kimse onun koltuğuna oturmaya cesaret etmiyor. Bir tek Peygamber Efendimiz'e söz et, laf etmiyor. Bu yüzden Peygamber Efendimizin daha çocuk yaşta Mekke'nin yönetim şekline vakıf olduğu söyleniyor. Çünkü Peygamber Efendimiz Abdülmuttalib'in koltuğuna yanına oturarak sürekli o mecliste bulunmuştur. Burada biz de şu dersi çıkarmalıyız. Son zamanlarda özellikle bu sosyal medya, bilgisayar, internet çağında en büyük Müslümanların en büyük sıkıntılarından bir tanesi çocuklarını bulundukları meclise getirtmiyorlar. Yani sohbet var, misafirler geliyor, akraba ziyaretleri, çocuklar nerede? Çocuklar kendi odasında, bilgisayar başında, PlayStation başında, telefon başında. Maalesef bu e, gaflette Bir türlü kurtulamadık. Yani çocuklarımızın muhakkak oturduğumuz meclislerde yer alması gerekiyor. Yani bütün uzmanlar bunu söylüyor. Çocuklar o an yanınızdayken sizin de meşgul gibi görünmüyor iken bile bir kulakları sizi dinliyor. Sizden ders alıyorlar. Bu yüzden çocuklarımızı misafirliklerde muhakkak yanımıza oturtalım. Misafir geldiğinde çocuk, hizmeti çocuklarımıza yaptıralım. Ve e, o bulunduğumuz meclislerde de tabii ki konuştuklarımıza dikkat edelim. Çocuklarımız meclislerimizde bulunsun diye misafirlerin yanında misafirliği gıybet ve dedikoduyla geçirmek de hoş bir durum değil. Şimdi Peygamber Efendimizin dedesi Abdullah'tan bahsetmek istiyorum. Ee, Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalip döneminde o dönem Zemzem kuyusu kapalıydı. Zemzem kuyusu bir dönem kapalı kalmış. Su, su akmayınca Mekkeliler Allah'ın onlara ceza verdiklerini düşünüp bütün değerli eşyalarını e, Zemzem kuyusunun içine gömüyorlar. Bir ümit, belki Allah Zemzem'i tekrar onlara geri verir diye. Fakat Zemzem geri gelmiyor ve bu unutuluyor. Uzun bir süre Zemzem akmayınca Mekkeliler artık Zemzem'in dahi ne olduğunu tam olarak bilmiyorlar, unutuyorlar. Ee, Abdülmuttalip rüyasında Zemzem kuyusunu kazması gerektiğini görüyor. Birçok defa bu rüyasına gelince Abdülmuttalip Zemzem kuyusunun ağzına kazıyor. Su tekrar akıyor. Fakat Abdülmuttalip o daha öncesinden gömülmüş olan hazineleri de görüyor. Ve Mekkeliler hemen tabii başına üşüşüyorlar ve o hazinelerden ortaklık talep ediyorlar. Diyorlar ki o bizim de payımız var. Abdülmuttalip diyor ki bu hazineleri ben buldum. Bu hazineler benim hakkım deyince Mekkeliler Abdülmuttalip'e diyor ki ey Abdülmuttalip, senin sadece bir tane oğlun var. Dikkat et, bizimle mücadele edemezsin. Sen bir tane oğluna mı güveniyorsun? Bir nevi tehdit ediyorlar seninle savaşırız diye. Orada Abdülmuttalip Allah'a dua ediyor. Ya Rabbi diyor, bana on tane erkek evlat ver, bir tanesini senin yolunda kurban edeceğim. Ve Allah ona on tane erkek evlat veriyor. Bunlardan bir tanesi Peygamber Efendimizin babası Abdullah'tır. Tabi artık oğulları büyüyüp genç yaşa gelince Abdülmuttalib'e vermiş olduğu söz rüyasında hatırlatılıyor. Rüyasında hatırlatılınca Abdülmuttalip on tane oğlunu da toplayıp böyle böyle bir şey yaşadım diyor. Ben böyle bir rüya görüyorum ve Allah'a verdiğim sözü yerine getirmem gerekiyor. Siz ne diyorsunuz? on tane oğlunun onu da baba biz hazırız. Hangimizi kurban etmek istiyorsan kurban edebilirsin. Kur, kur, kurbanı Kur'a ile çekme kararı alıyorlar. Ve Peygamber Efendimizin babası Abdullah çıkıyor.
Abdülmuttalip oğlu Abdullah'ı çok seviyordu. Mekkeliler de onu çok seviyordu. Ve insanlar bir çare aramak istiyorlardı. Yani Abdül, Abdullah'ın kurban edilmesini istemiyorlardı. Orada bilgin bir insan geliyor ve diyor ki Abdülmuttalip, Abdullah'ı kurban etme. Kura çekelim, on tane deve kurban et. Bir tarafa on tane deve, diğer tarafa Abdullah'ı koy. Her kurada Abdullah çıkınca develerin sayısını onar onar arttır. Ve kurayı tam on defa çekiyorlar. onuncu defada develer çıkıyor. yüz deve olunca artık kurada Abdullah çıkmıyor. dokuz defa Abdullah çıkıyor. Bu yüzden Abdülmuttalip yüz tane deve kurban edip etini Mekkelilere dağıtıyor. Daha sonrasında Peygamber Efendimiz ben iki kurbanlığın oğluyum diye rivayet ettiği bildirilir. Birincisi Hazreti İsmail, ikincisi babası Abdullah. Peygamber Efendimizin babası Abdullah rivayetlere göre on dokuz ya da yirmi dört yaş aralığında Medine'de vefat ettiği söylenir. Medine'de niye gitmişti? Dayıları Medineliydi. Dayılarını ziyaret ettiği esnada e, Peygamber Efendimiz'in babası vefat ediyor. O zaman da Peygamber Efendimizin anne karnında yaklaşık altı aylık olduğu söyleniyor. Peygamber Efendimizin annesi ise aynı şekilde Yesrib'e gittiği zaman rivayetlerde Peygamber Efendimiz altı yaşındayken vefat ediyor. Peygamber Efendimiz altı aylık iken süt annesi Halime annemize verilir. Orada yaklaşık dört yıl kalır. Şimdi Mekkeli çocuklar Mekke dışındaki kabilelere neden verilirdi? Mekke'nin iklimi aşırı sıcak, küçük çocuklar ve küçük bebekler için elverişli değil. Hem onların gelişimi için hem de dil öğrenmeleri için e, uygun değildi. Dikkat ederseniz kız çocuklarını vermiyorlar. Çünkü o zaman kız çocuklarının bir değeri yok. Yani kız çocukları gelişmesin veyahut da ölmesin. Şimdi aşırı sıcakta ölüm de çok kolay olur bir bebek için. Fakat Mekkeliler için kız çocuklarının ölüp ölmemesi pek önemli değil. Zaten kendileri de öldürüyorlardı. Bu yüzden sadece erkek çocuklarını e, veriyorlardı. Mekke'nin dışında özellikle bedevilere daha serin ve ılıman olan bölgelere erkek çocuklarını veriyorlardı. Ee, bir de fesih bir Arapça öğrenebilmeleri için. Neden fesih bir Arapça? Mekke ticaretin merkezi olan bir şehirdi. Mekke'de birçok Arap olmayan ve da Arapçası farklı lehçelerden olan insanlar yerleşmişti Mekke'ye. Ve bu yüzden Arapça az bildikleri için oradaki Araplar da artık böyle, burada da hani var ya böyle sürekli çok Almanca bilmeyen bir iş yerinde çalıştığınız zaman zamanla Almancanızın bozulduğunu fark etmişsinizdir. Bende de şahsen öyle olmuştu. Mekke'de de aynısı yaşanıyor. Mesela Mekke'de e, sahabelerden Kürt, Türk, Çeçen, Pers sahabelerin olduğunu biliyoruz. Yani Mekke gibi etrafı komple Arap coğrafyası olan, hani sınır olmayan bir şehirde bu kadar çok yabancı olmasının sebebi Mekke'nin ticaret merkezi olmasıydı. Bu da doğal olarak onların Arapçalarında bir bozukluk e, yaratıyordu. Bu yüzden Mekkeliler çocuklarının fesih bir Arapça öğrenmeleri için dışarıya bedevilere veriyorlardı. Peygamber Efendimiz orada dört yıl kalıyor. dört yılın sonunda bu Peygamber Efendimiz göğsünün yarılma meselesini biliyorsunuz. Ben onu işlemedim ancak hani bunu söyleme ihtiyacı duyuyorum. Oradan ayrılmasının sebebi göğsünün yarılma meselesi olunca Halime annemiz, yani Peygamber Efendimiz'in süt annesi korkuyor ve onu tekrar annesine veriyor. Peygamber Efendimizin evliliği. Efendimiz yirmi beş yaşında Hatice annemiz ile evlenir. Hatice annemiz o zaman kırk yaşında, iki kere evlenmiş dul bir kadındır. Ee, Peygamber Efendimiz düğüne süt annesi Halime'yi de çağırır. O zaman süt annesi artık iyice yaşlanmıştır. Peygamber Efendimiz ve Hatice annemiz Halime, Peygamber Efendimiz süt annesi Halime'yi evlerinde kalması için ısrar eder. O kadar çok ısrar ederler ki artık gitme, sen artık yaşlı bir kadınsın, kendine bakman zor, bizde kal, biz sana bakalım. Fakat Halime annemiz bunu kabul etmez. E şimdi bakıyoruz günümüzde şimdiki insanlar anne babasını evlerinde istemiyorlar. Bir sağlık sorunlarında hemen hastaneye bırakmalar, işte uzun uzun ben kardeşimde kalsın, bende kalmasın, bende fazla kaldı, işte, işte yaşlılar yurduna yatıralım gibi maalesef e, Peygamberimizi örnek almakta burada da sıkıntı çekiyoruz. Peygamber Efendimiz Hatice annemiz burada çok iyi bir örnek oluşturuyor. Kendi süt annesi olmamasına rağmen çok ısrar ediyor kendisinde kalması için. Bir diğer bahsetmek istediğim annelerimizden birisi Fatma binti Esed. Ebu Talib'in hanımı. Ebu Talip e, iman ettiği e, meselesine girmeyelim hiç. Fakat Fatma binti Esed iman ediyor. Çok çabuk da iman edenlerdendir. Ve Peygamber Efendimiz onun için annem diye buyurmuş. Kendisi Peygamber Efendimiz'e çok iyilikte bulunmuş. E, Efendimiz çocuk iken ona ayrı tabakta yemek verilmiş Fatma binti Esed. Neden öyle bir şey yaparmış? Eskiden kıtlık vardı. Böyle çocuklar böyle şimdiki gibi yemekten önce gideyim dolaptan bir şey atıştırayım ya da anne ben acıktım yemeği bekleyemem gibi bir durum yok.
Sofra varken yemek yenilir, sofra yoksa yemek yok. Bu yüzden çocuklar acıktığı için sofra iner inmez hemen yemeğe saldırıyorlar. Ebu Talib'in çocukları. Fakat Peygamber Efendimiz bunu yapamıyor. Bunu yapamadığı için aç kalıyor. Bu yüzden Fatma binti Esed Peygamber Efendimiz'e ayrı bir tabak yemek ayırmış, kendi çocuklarına ortaya yemeği koyarmış. Fatma binti Esed vefat ettiğinde Peygamber Efendimiz onun mezarına iniyor. Çakıl taşlarına kadar temizliyor. Ve Peygamberimize bunu sorduklarında Fatma binti Esed'in kendisine çok iyilikte bulunduğunu ve onun kabir azabı çekmesinden korktuğunu söylüyor. Düşünebiliyor musunuz? Böyle Peygamberimize iyilik yapmış bir kadın, ilk iman eden Müslümanlardan bir kadın, Peygamberimiz onun kabir azabı çekmesinden korkuyor. Biz korkuyor muyuz bilmiyorum. Peygamber Efendimizin eşleri. <clears throat> Ahzab suresi altıncı ayet mealen söylüyorum. Peygamber müminlere kendilerinden daha yakındır. Eşleri de onların anneleridir. Yani Peygamber Efendimizin eşleri bizim annemizdir. Bir şeye bakmak istiyorum. Peygamber Efendimiz hayatı boyunca on dört evlilik yapmıştır. Efendimiz Aleyhisselam aynı anda dokuz kadınla nikahlı kalmıştır. Ee, sadece Ayşe ve Mariye annelerimiz bekarken evlenmişler, yani dul değiller. Diğer on iki annemiz de dul iken evlenmişler. Hatice, Zeynep, Reyhane annelerimiz Efendimiz'den önce vefat etmiştir. Ee, Peygamber Efendimiz'in sadece iki eşinden çocuğu olmuştur. Ee, toplam yedi çocuğu vardır. Altısı Hazreti Hatice annemizden, biri de Hazreti Maria annemizden olmuştur. Efendimizin on dört evliliğinin yedisi Kureyş, yani Mekkelilerdenken yedisi farklı kabilelerden olmuştur. Ve Peygamber Efendimizin evliliklerinin çoğu siyasi sebeplerdendir. Yani bugün İslam düşmanlarının Peygamber Efendimiz'i kötülemek istediklerinde ilk başvurdukları e, şeylerden bir tanesi de yaptığı evliliklerdir. Peygamber Efendimizin haşa işte heva ve hevesine düşkün bir olduğu, olduğunu iddia ediyorlar. Şimdi öyle bir şey olsaydı Peygamber Efendimiz yirmi beş yaşında evleniyor. Ve dul bir kadın alıyor.
Daha sonrasında Mekkeli müşriklerin Peygamber Efendimiz'e istediğin kadınla, kadınlarla evlenebilirsin diye teklifleri var, bunu biliyoruz. Peygamber Efendimiz bunu reddediyor. Ne diyordu orada Peygamber Efendimiz? Mekkeliler bunu teklif edince Allah'ın dinini tebliğden vazgeçmem için güneşi sağ elime, ayı da sol elime koyacak olsalar ben yine bu davadan vazgeçmem.